Bomba öğretmenlere selam olsun ya. Bomba öğretmenler, bomba. Yaşayanlara selam olsun. Ölenler de nur içinde yatsın. Cennetlere mekan olsun ya. Nereden başlayayım bilemiyorum ama ben Fatih Sultan Mehmet İlköğretim Okulu'ndan başlamak istiyorum. Öğretmenlik yapmış, emekli olmuş öğretmenlerimizden başlamak istiyorum. Alim Çevik mükemmel bir adamdı ya. Kıpkırmızı olur daha koca erkek döveceği zaman var ya, tebeşir tozuyla birlikte patlatırdı vallahi. Bir gün Hürriyet'teyiz. <laughs> Basketbol maçı var Hürriyet'le. Ya şampiyonluk maçı. Hürriyet'teyiz. Kenardan tabii bizim takımı yönetiyor. Ahmet Yüksel hocam beden eğitimi öğretmeni ama Alim Çevik hocam da yönetiyor. Neyse bana tembih ediyor. Üçlü atıyorum, girmiyor. Bir daha attım, yine girmedi. Bir salladım, yine girmedi. Yan taraftan bir tokat geldi. <laughs> Lan ben sana atma demedim mi diye. Ya müthiş adamdı ya. Neyse bir de rahmetli Niyazi Yıldız vardı. Bizim ilkokul öğretmenimiz. Ya <laughs> adamdan ya bırak sen her günü, her ders dayak yerdik ya. Her ders ya. Bir de boyu küçüktü ya. Ulan bana zıplar zıplar vururdu. Zıplar zıplar vururdu koca erkek ya. <laughs> Sonra Atatürk'te Mehmet Kol vardı. Beyaz saçlı, tombul. Böyle mesela eli bizden büyüktü ya. Eli büyüktü bizden. 124'ü vardı koca erkeğin. Yeşil bir 124'ü vardı. Sürerken bir dönerdi vallahi Atatürk'ün orayı. Bir gün hatta Atatürk'ün oraya dönerken bir dönmüş koca erkeğin direksiyon elinde kalmış vallahi. <laughs> Vallahi müthiş adamdı ya Mehmet Kol ya. Benim kafamda kalan bak Atatürk'ten o var. Sizin kafanızda kalanlar varsa yazabilirsiniz. Sonra Bucak Lisesi'nde Çebişt hocam vardı. Müdürlük yapmadı da müdür yardımcılığı yaptı galiba. Onu Bucak Lisesi'nde okuyanlar bilir. İriydi, heybetliydi vallahi, gözlüklüydü. Hatta bıçak da çektiler ama koca erkeğe hiç yılmadı. Bodrumluydu vallahi. Selam olsun Çebişt hocama da. Sonra Pepe vardı, Pepe. Bedenci. Yarı ciddi yarı sertte. Ulan ne adamdı, ne karizmatik adamdı be. Eşofmanla gezerdi vallahi. Bunlarla anılar olan şey yazabilir ya. Alta yorumlara yazabilir. Biz de dinleyelim ya. Mükemmel adamlardı bunlar ya. Mükemmel. Meslek lisesinde Ahmet Gere de vardı. Ya da ticarette miydi Ahmet Hoca ya? Ya ticarette ya meslek lisesinde. Bedenciydi. Top dükkanı vardı Ahmet Hoca'nın. Ulan top verir mi diye yapmadığımız yalakalık kalmazdı adama ya. Adam ne ciddi adamdı ya. Güldüremezdik bir türlü ya. Mümkün değil vermezdi ya. Bir türlü kafalayamadık ya.
Sarı sarı iki tane çocuğu da vardı. Ahmet hocama da selam olsun ya. Tabii bizim asıl bombaların <laughs> yaşandığı yer İmam Hatip Ortaokulu, İmam Hatip Lisesi. Ne zaman biz zaten oraya başladık. Ulan bomba yaşamadığımız adam mı kaldı ya? Abi mutlaka bulur bizi ya. Mutlaka bulur ya. Göbütü de bulur. Recep hocası da bulur. Gürel Bütünü de bulur. Üzeyir Ocakçı vardı ya. Koca erkek cuma günleri cuma namazına gitmeyen çocuklara avlardı be. Onu onun hatırlayacağız ya. İsmail Yıldırım hocam. Zaten onun hakkında bir şey demeye gerek yok ya. Hatıraların bir numaralı adamıdır ya. Ondan sonra Süleyman Kaya hocam 3. kata çıktık not için. İntihar edeceğiz diye. Ulan yemedi be. İntihar burasını bile yemedin be Süleyman hocam be. Helal olsun be. <laughs> Sonra Ahmet Alagöz vardı. Bak bir tane çok güzel hatıra var ya. Şimdi arkada biz arkadaşla konuşuyoruz, tamam mı? Murat aslan koçum konuşma dedi. Ya adam çok iyi bir adama benziyor. Bizim ismimizi öğrenmiş tabii. Bir kere daha dedi. Murat aslan koçum konuşma. Sonra bir daha demedi artık. Teneffüste dedi hademelerin odasına bir gel aslan koçum dedi. Orada işimizi bitirdi be. Küçücüğüz zaten. Kaldırıveriyordu koca erkek pat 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 pat. Hadi çık. Hademelerin odasında hallederdi vallahi bütün işleri. Koca erkek devamlı orada olurdu ha. <laughs> Ondan sonra Murat Barkal vardı. Vallahi bir gün dersteyiz. Ya bir adam 103'te geliyor. Tamam mı? Ulan gelirken bir baktık motor gidiyor kendi başına, Murat Hoca yok. <laughs> Voleybol şeyine takılmış. Voleybol filesine takılmış koca erkek vallahi. Mükemmel be, yerdeydi. Ya biraz uzun olacak bunlar da. Bir gün şey götürüyormuş Ahmet Alagöz hocamı. Gürel Bütün Ahmet Alagöz hocamı mı? Ahmet Alagöz Gürel Bütünü mü? Ya bir bakmış Ahmet Alagöz hocam şeye herhalde büyük ihtimal Ahmet hocam, Ahmet Alagöz hocam götürüyor. Mışırın kantarın diyor, oraya bir bak vardım diyor. Gürel arkada yok diyor. Ben oraya kadar boşa konuşmuşum diyor. Gürel diyor hükümetin orada düşmüş diyor. <laughs> Ulan selam olsun be. Yemin ediyorum mükemmel adamdı bunlar ya. Vallahi billahi keşke yine olsak ya. Ondan sonra Mehmet Yöntemli hocam vardı. Vallahi kısa keseceğim ama çok aslında onunla ilgili bomba da. Eşek gibi herifi görmedin mi lan? Eşek gibi Elif derdi ya. Ende dudağını derdi, katır gibi açma derdi. Zzzz diye oku derdi vallahi koca erkek be. Ulan ne adamdı be, ne disiplinliydi adamlar be. Pazartesi koca erkeği gördüğüm zaman bir de birinci ikinci saate beden koymuşlar. Ulan hepimiz ürpertürdü be. Kıpkırmızı olurdu vallahi Mehmet Yöntemli hocam. Ona da selam olsun. <laughs> <laughs> Sonra ha İsmail Aydın rahmetli, Kurtlar Vadisi'nde oynayan, ulan ne adamdı be. Yemin ediyorum var ya, adamın herhalde ilk ve son dövdüğü adam benimdir ya. Büyük ondan bile dayak yeme başarısını göstermişizdir be. Kendimi tebrik ediyorum burada da. <laughs> Sonra şey vardı, Ziya Uysal hocam vardı. Yazılıda ayakkabı yemiştik ya. Onu da bir daha anlatacağım zaten. Gundura'ya bir attı koca erkek. Birinci yazılıdan 95 aldın. İkinciden de 95 aldın. Üçüncüsünden mi 100 alacaksın lan diye. Hala ayakkabının izi vardı Ayfer Gök Lisesi'nde yıkılmadan önce. <laughs> Sonra Azmi Demirel hocam vardı. Ya ne demiş? Birisi demiş ki bize mi sordu ya bilmiyorum ben de. Ben şimdi hatırlıyorum. Azmi hocam hatırlattı bana. Sen kopya çekmeye utanmıyor musun? Günah değil mi diye sormuştu. Azmi hocam mı sordu? Biri sordu. Tam hatırlamadım da. Ben de dedim ki Allah dedim 8 milyar insanın içinde beni mi görecek dedim ya. Tövbe estağfurullah tövbe, işte çocuk kafası ya. Haşa kella. Ondan sonra Nuray hocam. <laughs> Selam olsun ya. Ya hatırlamaz belki de. Arkadaşım bir tanesi burnunu karıştırıyordu, affedersiniz çok çok. Ay iğrenç dedi. Çık çık dışarıya diyor. Çık iğrendim derdi ya. <laughs> Siz de var ya hatıralar yazın alt taraflara ya. Ulan mükemmeldi o yıllar ya.